Arkadaşlar merhaba. Ben eğitim kanalından İlhan. Bugün sizlere Nvidia denetim masası çalışmıyorsa bu sorunu nasıl çözeceğiz onu anlatacağım. Masaüstümüze sağ tıklayıp e, Nvidia denetim masası çıkmıyorsa buraya tıkladık. Şu an benimki de aynı şekilde. Evet. Eğer sizde Nvidia denetim masası çıkmıyorsa arkadaşlar bu sorunu nasıl çözeceğiz onu anlatacağız şimdi. Eğer arkadaşlar denetim masası çalışmıyorsa bu sorun Nvidia servislerinin kendini durdurması, bazı servisler kendini durdurduğu için siz de açamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz de bu sorunu, bu servisleri görev yöneticisinden nasıl kapatacağız, daha sonra nasıl etkinleştireceğiz onu anlatacağım. Ee, bu arada e, dosya gezginini bulup e, sağ tıklayıp yeniden başlat diyeceğiz. Bu masaüstü sıfırlanacak. Belki de bu sorunu böyle de çözebileceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi başlıyoruz. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar ee, görev yöneticisini açıyoruz. Görev yöneticisini açtıktan sonra burada Nvidia servislerinin burada ne kadar varsa bunları görevi sonlandır diyoruz. Görevi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bakın kendiliğinden bunlar da gidiyor. Bunları bir kere yaptığınız anda şu anlık yeterli. Ee, daha fazla varsa sizde, mesela en önemli olan şey Helper Service olan zaten. Ee, bunu da aynı şekilde. Ee, buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şu anlık burası tamam. Bakalım başka var mı? Şu anlık başka yok. Ee, ikincisi arkadaşlar, burada Windows gezgini var. Burayı yeniden başlat diyoruz arkadaşlar. Evet. Burayı yeniden başlatalım.
Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, servis kısmına geçeceğiz. Görev yöneticisine tekrar tıklıyoruz. Ayrıntılar kısmında burada bakıyoruz arkadaşlar. Bunları da aynı şekil e, görevi sonlandır diyoruz. Görevi sonlandır. Tam bu kadar yeterli. Masaüstümüze tekrardan yenile diyoruz. Evet arkadaşlar, e, buradan Services yazıyoruz. Services yazıp buraya bu şekilde gelebiliriz. Ayrıyeten başlat tuşuna basıp e, mouse'umuza sağ tıklayıp çalıştır yazıyoruz. Buraya M pardon services nokta M S C yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz arkadaşlar. Aynı yer çıkıyor. Eğer buradan açamıyorsanız e, buradan açın arkadaşlar. İki yol var. Burayı kapatıyoruz. Buradan N tuşuna basıp Nvidia servislerine geliyoruz. Nvidia servislerine gelip buradaki üç tane olan yeri iki kere basıyoruz arkadaşlar. Ee, önemli olan buralar. Burası elle diye gözükür. Siz otomatik olarak yapacaksınız. Otomatik olarak yapacaksınız arkadaşlar. Buraya durdur diyoruz. Tekrardan başlat yapıyoruz. Burası tamam. İkincisine geliyoruz aynı şekilde. Burası yine otomatik. E, başlat yapıyoruz. Burası tamam arkadaşlar. Tamam diyoruz yine. Aynı şekilde buraya da e, otomatik olması gerekiyor. Siz burada durdurdum diyorsunuz ama e, burası başlattan tekrar aynı şu şekil başlat yapıyoruz.
Burayı da tamam diyoruz. İşimiz e, şimdilik bitti. E, sayfayı yeniliyoruz ve mouse'umuzla sağ tıklayıp masa üstünde denetim masasına tıklıyoruz arkadaşlar. Denetim masasına tıkladıktan sonra e, sorununuz bu şekilde çözülecektir. E, çözülmezse arkadaşlar bilgisayarı yeniden başlatıp açabilirsiniz. Öyle de e, sorunu çözülebilir. İkincisi de arkadaşlar, e, eğer hiç açılmıyorsa sizin Nvidia driver'ı yüklemeniz gerekiyor. E, Nvidia'yı kaldırıyorsunuz. Denetim masasından denetim masasına geliyoruz arkadaşlar. Program kaldır diyoruz. Buradaki Nvidia olan bir, iki, üç, dört, beş, altı hepsini kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar tekrardan sizin hangi driver'ınız varsa internetten bulup onu kurmanız gerekiyor. Sorunuz bu şekilde çözülecektir. Benim anlatacaklarım arkadaşlar şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Faydalı olduysa bu video, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.